Merhaba çocuklar. Bugün sizinle tanışacağım için çok heyecanlıyım. Benim adım Pıtırcık. Bugün sizinle tuz deneyiyle bir etkinlik yapacağız. Önce tuz ile kendi boyamızı hazırlayacağız. Daha sonra hazırladığımız boya ile kar tanesi resmi yapacağız. Şimdi malzemelerimize bakalım mı?
Malzemelerimiz su, kaşık, kase, fırça, tuz ve bir adet renkli A dört kağıdı. Öncelikle su ile tuzu bir kasede birleştiriyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz tuzlu su ile kar tanesi şeklimizi boyuyoruz. Boyadığımız kar tanesini iki dakika kuruması için bekletiyoruz. iki dakika bekledikten sonra kar tanesi etkinliğimiz hazır. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.